Dünyanın en derin noktası, Challenger derinliği olarak bilinen Mariana Çukuru'nun en derin kısmıdır. Mariana Çukuru, Batı Pasifik'te, Mariana Adaları'nın yaklaşık 200 kilometre doğusunda yer alan derin bir okyanus çukurudur. Challenger derinliği, yaklaşık olarak 11.034 metre derinliği ile dünyanın en derin noktasıdır. Challenger derinliğini keşfeden kişi İngiliz deniz bilimcisi Sir Charles Wyville Thomson'dır. 1872-1876 yılları arasında yapılan Challenger seferinde, Thomson ve ekibi, özel olarak tasarlanmış bir gemi ile Mariana Çukuru'na keşif gezisi düzenlemişlerdir. Bu gezide, Challenger derinliğine ilk kez inen araştırma ekibi, derinliğin 4475 metre olduğunu keşfetmiştir. Daha sonraki yıllarda yapılan ölçümler, Challenger derinliğinin daha da derin olduğunu ortaya çıkarmıştır. Challenger derinliğine inmek oldukça zordur. Bu nedenle, insanlar tarafından sadece birkaç kez ziyaret edilmiştir. İlk insan inmesi 1960 yılında yapılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait bir Betty denizaltısı olan Trieste, Jacques Piccard ve Don Walsh tarafından pilot edilerek Challenger derinliğine inmiştir. Bu inişte, derinliğin 10.916 metre olduğu ölçülmüştür. 1998 yılında, Japon denizaltısı Shinkai 6500, Challenger derinliğine bir kez daha inerek detaylı araştırmalar yapmıştır. Shinkai 6500, derinliğin 10.911 metre olduğunu ölçmüştür. Bu keşif gezisinde, çeşitli deniz canlıları ve mikroorganizmalar dahil olmak üzere çeşitli canlılar keşfedilmiştir. 25 Mart 2012'de, Kanadalı yönetmen James Cameron, Dikey Torpil adlı özel denizaltısıyla Mariana Çukuru'na tek başına inmeyi başardı. 156 dakikada dünyanın tabanına inen, 3 saat incelemelerde bulunan Cameron, beklenenden daha kısa sürede, 70 dakikada yüzeye çıktı. Cameron tarafından bizzat tasarlanıp Avustralyalı mühendislerce inşa edilen denizaltı, çukurda bulunan metrekare başına 7250 tonun üzerindeki basınca dayanıklıdır. 13 Mayıs 2019'da Amerikalı denizaltı kaşifi Victor Vescovo, Pasifik Okyanusu'nda yer alan Mariana Çukuru'na daldı. Dipteki yüksek basınca dayanacak şekilde üretilen dalış aracıyla 10.927 metre derine inen ve çukurun dibinde 4 saat kalan Vescovo, incelemeleri sırasında deniz canlıları ile renkli kayalık yapıların yanı sıra plastik poşet ve şeker ambalajları buldu. Challenger derinliğinde bulunan basınç, insanlar için ölümcül olabilen bir faktördür. Derinliğin 11.000 metreyi aşması, suyun ağırlığı nedeniyle basıncın 1000 atmosfere kadar çıkmasına neden olur. Bu yaklaşık olarak bir SUV'un ağırlığına eşdeğerdir ve insan vücudu için oldukça zararlıdır.
Derinlikteki basınç, denizaltılar için bile büyük bir meydan okumadır ve sadece özel olarak tasarlanmış araçlar bu koşullarda çalışabilir. Challenger derinliğinde sıcaklık da oldukça düşüktür. Deniz suyu, yüzeye yakın sıcaklıklarda yaklaşık 4 derece santigrat sıcaklığa sahipken, Challenger derinliğinde sıcaklık sadece 1 dereceye kadar düşebilir. Bu koşullar altında, canlıların hayatta kalabilmesi için özel adaptasyonlara ihtiyaçları vardır. Bununla birlikte, Challenger derinliğinde yaşamın var olduğu gözlemlenmiştir. Bu derinlikte, derin deniz balıkları, yengeçler, midyeler ve diğer canlılar gibi birçok farklı tür bulunur. Bu canlılar, özel adaptasyonlar sayesinde bu zorlu koşullara uyum sağlamışlardır. Challenger derinliği, aynı zamanda dünya yüzeyinin jeolojik yapısını anlamak için de önemlidir. Derinlikte, dünyanın kabuğu ve manto katmanlarına dair veriler toplanabilir. Bu veriler, dünyanın jeolojik tarihi hakkında daha fazla bilgi sağlayabilir. Sonuç olarak, Challenger derinliği, dünyanın en derin noktasıdır ve insanların henüz tam olarak keşfedemediği zorlu bir ortam sunar. Derinlikte yaşamın varlığı, dünyanın doğal çeşitliliği hakkında yeni bilgiler sağlar ve insanların dünyanın derinliklerine olan merakını artırır. Bunun gibi ilginç ve merak uyandıran daha çok video görmek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.